Ey yalnızların, kendi başına kalmışların arkadaşı! Ey mutsuzluğa düşmüşlerin yardımcısı! Ey yoksulların zenginliği! Ey zayıfların gücü! Ey fakirlerin hazinesi! Gariplerin sığınağı! Ey tek güç ve kudret sahibi! Ey ihsanıyla tanınan keremi sonsuz Rabbim! Efendimiz ve yakınları hürmetine sıkıntılarımı gider. Ey Rabbim! Sen sıkıntılarıma karşı hazırlığım, musibetim anında ümidim, yalnızlığımda arkadaşımsın. Gurbetimde dostum, kederli anımda beni ferahlatansın.